Bana yardımcı olup olmayacağından emin değildim. Ancak denemekten başka çarem yoktu. Bende Serhat'ın cep telefonu yoktu ama çalıştığı araba galerisinin ismini biliyordum. Yaşadığı şehri ve galerinin ismini Google'a yazınca telefonu pat diye çıktı. Hemen aradım. Serhat'ı telefona çağırdılar. Sesim heyecandan titriyordu. Ben Berna deyince çok şaşırdı. Ona olan bitenden bahsettim. Yeğenime ulaşmak istiyorum dedim. Serhat bunun üzerine kendi iyiliğin için bu konuyu unut dedi. Şaşkın bir şekilde benimle ne alakası var deyince git ablana sor. Ben daha fazla bir şey söylemem diyerek kestirip attı. Başka seçeneğim kalmamıştı. Ablama soracaktım. Odasına gittim. Ağlıyordu. Yine eşiyle kavga ettiğini sanmıştım. Fakat bu sefer sebebi başkaymış. Gözlerini kaçırarak annem az önce bana söyledi dedi. Anladım ki annem ona kızını öğrendiğinden bahsetmişti. Yanına oturdum. Seni üzmek istemezdim. Ben sadece yeğenimi bulmak, bir ailesi olduğunu ona söylemek istiyorum diyerek başımı omzuna yasladım. Ablam saçlarımı okşamaya başladı. Senin sadece iki tane yeğenin var. Başka yeğenin yok diye cevap verdi. Başımı omzundan kaldırdım. Ablama baktım. Nasıl yani? Peki ama bir de kızım var dedim. Evet, benim bir de kızım var diyerek yine gözlerini kaçırdı. O an her yer dönmeye başladı. Son cümlelerimiz kulağımda çınlıyordu. Senin başka yeğenin yok. Peki ama bir de kızım var. Evet, benim bir de kızım var. Şaşkınlıkla ablama baktım. Bir süre konuşamadım. Sonra yani ben senin kızın mıyım diyebildim. Ablam başını salladı. Evet Berna, sen benim kızımsın. Nefesim kesildi. Ne diyeceğimi bilemedim. Birkaç saniye önce annem olduğunu öğrendiğim ablam anlatmaya başladı. Üniversitenin ilk yılıydı. Hayatımın hatasını yaptım. Hiç tanımadığım birinden hamile kaldım. Sadece adını biliyordum ama onun bile doğru olduğundan emin değildim. Yine de bebeği, yani seni doğurdum. Okula devam ediyordum. Sana büyük annen bakıyordu. Sonra Serhat'la tanıştım. Ona aşık oldum. Serhat bebeği olan genç bir kadınla evlenecek biri değildi. Çünkü maceracı bir kişiliği vardı. Dünyayı gezmek ve beğendiği bir ülkede yaşamak istiyordu. Seni büyük annene bırakıp onunla gittim. 3,5 yıl seyahat ettik. O arada evlendik. Ancak hiçbir yerde tutunamadığımız için geri geldik. Döndüğümde büyük annene anne dediğini gördüm. Ben yokken büyük annen annen olmuştu. Çok üzüldüm fakat öte yandan bunu hak etmiştim. Büyük annem bana yemin ettirdi. Hiç kimseye Berna'nın senin kızın olduğunu söylemeyeceksin dedi. Babam ve Serhat dışında kimse bilmiyordu. Şimdi bir de sen öğrendin. O gün böylece her şey açığa çıktı. Ailemizin en büyük sırrı bendim. Ablam diye bildiğim kişi annemdi. Annem diye bildiğim kişi ise aslında büyük annemdi. Peki bunu öğrendikten sonra ne oldu? Tuhaf bulabilirsiniz ama neredeyse hiçbir şey değişmedi. Evet, biyolojik annem ablam olabilir. Ama benim gerçek annem o değil. Anne, büyüten, o çocuğa emek veren kişidir. Ablam elbette annem olmayı hak etmiyor. Benim tek bir annem var. Sonsuza kadar da